Selçuk Murat'la Aşk Kanalı.
Ana hakkı. Allah Azze ve Celluhu Celle Şanuhu'nun kulu ve Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dava arkadaşları vardı, dava yoldaşları vardı, dava sırdaşları vardı, sahabesi vardı. Ne zaman gökyüzüne baksanız, iki parıldayan yıldız, güneş, ay görseniz, bilin ki her biri birer sahabedir. Allah Resulü sahabesine ünvanlar verirdi. Talha ile Rümeysa'sı vardı. Talha ile Rümeysa iki eşti. Allah Resulü onlar için ne zaman gökyüzünde parıldayan iki büyük yıldız görürseniz, bilin biri Talha'dır, diğeri de Rümeysa'dır demişti Allah Resulü. Benim sahabelerim gökteki yıldızlar gibidir der Allah Resulü. Hangi birine erişirseniz saadete erersiniz. İşte o sahabelerden bir tanesi daha var. Alkame'yi duydunuz mu hiç? Alkame, bu ismi unutmayın. Alkame, ne olur eşler, evlatlar, sadık olun annenize, sadık olun ailenize, babanıza. Alkame'nin başından geçenler vardır. Onun imtihanı olmuştur bir kere. Allah Resulüne giden gitmiştir, gidenler de gitmiştir.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eshabıyla oturmuş sohbet ediyorlardı. Mescid-i Saadet'in önünde. Dost meclisi kurulmuştu bir kere. Allah Resulü oturmuştur, minberdedir. Sahabesi etrafındadır, pervanedir. Ne zaman bıraktılar ki tek başına Allah Resulü'nü? Ne zaman? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam huzuruna bir kadın gelir. Telaşlı bir halde, sıkıntılı bir halde. Bellidir onun bir derdi vardır. Belli ki bir meramı vardır. Allah Resulü'nün yanına telaşla gelir o kadın. Telaşla gelir kadın. Allah Resulü'nün huzurundadır. Başını eğmiştir yere edepli haliyle. Ya Resulallah, şu anda kocam ölüm döşeğinde der. Belki biraz sonra ölecek. Yalnız yanında kelime-i şehadet getirdiğimi anladı ve kendisine getirmeye çalıştığı halde şehadet kelimesini getiremiyor.
Ben başında duruyorum eşimin diyor. Kelime şehadet getiriyorum, eşim de getirsin diye. Ama çok çalışıyorum, çok çabalıyorum ama bir türlü getiremiyor şehadeti. Ya Resulallah, kocamın imansız gitmesinden korkuyorum. Bu hususta ne olur bana yardım edin ey Nebi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkar. Kadına sorar. Kocan sağlığında ne gibi kötü harekette bulunurdu diye Allah Resulü sorar eşine. Kadın der ki ya Resulallah, anam babam sana kurban olsun. Hiçbir kötü amelinin olmadığını, namazını kılıp her türlü ibadetlerini noksansız yerine getirmeye çalıştığını söyledi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kocanın dünyada kimi var diye sordu kadına. Kocanın dünyada kimi var diye sordu. Kadın der ki ya Resulallah, kocamın ihtiyar bir annesi vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının kocası Alkame'nin annesini huzuruna çağırtır. Bilal Habeşi'ye kalk ya Bilal der. Kalk. Git anneyi çağır. Alkame'nin annesini çağır der. Bilal Habeşi gider. Alkame'nin annesini çağırır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizleri görmek ister der. Alkame'nin annesi ne demek der. Ne demek? Alkame'nin annesi Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Alkame'nin annesine der ki, Alkame'nin annesine sorar.
Alkame'nin annesini görünce Allah Resulü belki derinliklere gitmiştir, derinlere dalmıştır, belki annesini hatırlamıştır, Aminesini hatırlamıştır. Ebva'da kaybettiği annesi aklına gelmiştir. Her kim anne dediği zaman aklıma annem geliyor derdi. Sahabe de hep derdi ki ya Resulallah, senin yerine de anne diyoruz annemize. Senin yerine de anne diyoruz annelerimize. Şimdi de öyle söylüyoruz ya Resulallah. Senin yerine de annemize anne diyoruz. Babamıza baba diyoruz ya Resulallah. Biz seni çok seviyoruz. Senin üzüntüne sahabe dayanamıyordu. Biz nasıl dayanırız ya Resulallah? Babadan öksüz dünyaya geldi. Altı yaşında Ebva'da annesiz kaldım, yetim kaldım. Yetimler yetimliği senden öğrendi ya Resulallah. Öksüzler öksüzlüğü senden öğrendi ya Habiballah. Biz seni çok seviyoruz. Biz sana aşığız, sana meftunuz, sana vurgunuz.
Selçuk Murat'la Aşk Kanalı.
Ravza F M, Ravza F M, Ravza F M, Ravza F M, Ravza.
Allah Resulü Alkame'nin annesine der ki, oğlun sana karşı nasıl hareket ederdi? Oğlundan memnun musun diye sorar. Ama Alkame'nin annesine oğlunun evladının sakarat anında olduğunu söylemez. Şefkat peygamberi, rahmet peygamberi, merhamet peygamberi. Alkame'nin annesi cevap verir. Ya Resulallah, anam babam sana kurban olsun, feda olsun.
Oğlum evleninceye kadar çok iyiydi. Bana çok muamele ederdi. İyi muamelelerde bulunurdu evladım bana. Ama evladım Alkame evlendikten sonra hanımını dinledi ve bana hor gökmeye başladı. Beni horlamaya başladı. Hor görüyordu. Hatta son zamanlarda evini bile ayırdı benden ya Resulallah. Ben de üzüldüm. Onun bu hareketlerine çok üzüldüm ya Resulallah. Kırgınım Alkame'ye. Kırgınım Alkame'ye ya Habiballah. Allah Resulü derinliklere gider. Derinlere dalar. Anne konuştukça Allah Resulü kim bilir nerelere gidiyordu. Alkame'nin yerini mi görüyordu acaba? Allah Resulü en derinlere gitmişti. Beni eziyordu diyor artık Allah Resulüne. Şikayet ediyordu oğlunu. Ya Resulallah, evlendikten sonra şekli şemali değişti. Hanımını dinler oldu. Beni dinlemez oldu der Allah Resulüne. Ben çok kırgınım Alkame'ye. Çok ama çok kırgınım ya Resulallah. Beni kırdılar. Şefkat peygamberi, rahmet peygamberi, merhamet peygamberi. İki cihan serverimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yaşlı kadına der ki oğlun ölüm döşeğinde, hakkını helal et. Sen hakkını helal etmedikçe cehennem azabı çekecek senin oğlun. Ne olur oğluna hakkını helal et anne. Alkame'nin annesi der ki hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmem ey Allah'ın Resulü. Alkame ise evde yatıyor. Hala şehadet kelimesini getiremiyor. Allah Resulü hakkını helal etmezsen diyor. Alkame cehennem azabından çıkmayacak diyor. Oğluna hakkını helal et diyor. Alkame beni üzmüştür diyor Allah Resulüne. Alkame beni hor görmüştür diyor Allah Resulüne. Şikayet ediyor Allah Resulüne. Hakkımı helal etmem diyor. Ey Allah'ın Resulü, o beni kırdı.
Bağrına bitsin bu vuslat. Gel hele, gel hele, yaramı sar hele. Gel hele, Ne olur gel hele.
Ben hakkımı helal etmem diyor ya Resulallah. Alkame ise evde yatıyor. Halen şehadet kelimesini getiremiyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının annelik şefaatini harekete geçirmek için, annenin şefkatini, merhametini harekete getirmek için orada bulunan sahabelerine seslenir Allah Resulü. Kalk ya Bilal der. Bana biraz odun hazırlayın diye emir verir. Sahabe odun toplamaya başlar. Sahabe getirdikleri odunları yığarlar Medine'nin ortasına. Alkame'nin annesi şaşkınlık içerisindedir. Bakar, bir şeyler var, anlar, hisseder gibi olur. Sanki düşünür, oğluma işkence mi yapacaklar? Oğluma ne edecekler? Ben hata mı ettim acaba der. Allah Resulü'nü kırdım mı der. Alkame'nin annesi afakanlar geçirir. Hayretler içerisinde bakar. Öyle bir bakar ki Alkame'nin annesi sorar. Alkame'nin annesi sorar. Alkame'nin annesi sorar, ya Resulallah, odunları ne yapacaksınız? Sormaktan kendimi alamadım der. Çünkü o da şüphelenmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Alkame'yi bu odunlarla yakacağız, oğlunu yakacağız der. Zira yarın cehennemde yanacağı cezasını burada çeksin. Daha iyi buyurunca kadın dayanamaz. Benim oğlumu mu yakacaksınız? Benim oğlumu gözlerimin önünde mi yakacaksınız? Allah Resulü der ki bu dünyada da azabını çeksin. Mahşere bırakmasın. Yoksa mahşerde Alkame kıyamete kadar azap çekecek.
Selçuk Murat'la Aşk Kanalı.
Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özlediğim annem doymadım sana.
Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem doymadım sana. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem doymadım sana.
Alkame annesini üzmüştür. Alkame annesini kırmıştır. Anne hakkını helal etmedikçe cennete giremez. Allah Resulü oğlunu yakacağız der. Zira yarın cehennemde yanacağına cezasını burada çeksin daha iyi olur buyurdu. Kadın dayanamaz. Hangi anne dayanır buna? Oğlumu gözümün önünde yanmasına razı olamam ya Resulallah. Ona hakkımı helal ediyorum der. Ona hakkımı helal ediyorum. Alkame'ye haklarımı helal ediyorum ya Resulallah. Alkame'ye murat hasıl olmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kalk ya Bilal, kalk.
Yavrum canım büyüttün beni, ninniler söyleyip uyuttun beni. Geceleri kalkıp doyurdun beni, özledim annem can.